Selamlar, dokuzuncu bölümde devam ediyoruz. Konumuz BOM yani Browser Object Model. Bir önceki videoda Doküman Object Modeli işlemiştik. Bu videoda da Browser Object Model'i inceliyor olacağız. BOM nedir? Tarayıcı özgü nesneler ve özelliklerine bakacağız. Sonrasında temel BOM konuları olan Window nesnesi, Navigator, Location, History ve Screen başlıklarını ele alıyor olacağız. Öncelikle BOM nedir? Bir onu inceleyelim. Browser Object Model tarayıcıya özgü nesneleri ve bu nesnelerle etkileşim kurmamızı sağlayan yapıdır. H T M L belgesinden bağımsız olarak tarayıcıyı kontrol etmemizi sağlar. D O M sayfanın içeriğini yönetirken BOM tarayıcı penceresi ve özelliklerini yönetir. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi Window temel bizim nesnemiz. Bu nesnenin içeriğinde D O M, Doküman Object Model, BOM tarayıcının bizlere sağlanmış olduğu nesneler. Bir de JavaScript tarafı var. Window biliyorsunuz ki en temel obje, en baştaki obje olduğu için yani global object olarak düşünebilirsiniz. Window içerisine atacağımız herhangi bir değişken, obje, değerler aslında JavaScript tarafında direkt olarak etkilemiş oluyor. İçin uygulama tarafına geçtiğimizde öncelikli olarak Window nesnesini sizlere göstermek istiyorum. İçeriği temizledim. Şuraya gelin bir console nokta log ile birlikte Window objesini bir yazdıralım. Window objesini açtığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bütün değerler bulunmakta. Eventlerden tutun da tarayıcı genişlik, yükseklik değerlerine kadar tüm özellikler, fonksiyonlar, eventler, her şey bu window içerisinde bulunmakta. Window objesi içerisinde yani nesnesi içerisinde nelere erişebiliyoruz? Kısaca bir onlardan bahsediyor olalım. Mesela alert ile birlikte merhaba yazabiliriz. Bu bir uyarı kutusu çıkartacaktır. Sayfa yenilenir yenilenmez zaten merhaba şeklinde karşıma geldi. Bir diğeri prompt, yani burada kullanıcıdan bir değer almak istersek adınızı girin şeklinde mesela yazdırdım. Şunu açıklama satırı yaptım. Gördüğünüz gibi burada bana giriş için bir input çıkartmış oldu. Mert yazdım ve tamama bastım. E, bu değeri herhangi bir yerden alabilirim. Nasıl yapacağız? console nokta log ile birlikte şöyle Mert yazdım ve tamama bastım. Gördüğünüz gibi değeri olduğu gibi alabiliyorum. Confirm var. Bu da onay kutusu çıkartacaktır. Dediğim gibi bunlar Window objesi altında zaten bulunuyor. Başına Window yazmanıza gerek kalmıyor aslında. Silmek istediğinize emin misiniz şeklinde bir soru soralım ve çıktıya bakalım. Tamam veya iptal şeklinde karşıma geldi. Sayfayı yeniliyorum. Tamam dersem peki ne olacak? O zaman bu değeri neye göre kullanabilirim? Şöyle yapabilirim. console nokta log ile birlikte buradan geri dönen değeri görüntüleyebileceğim. Daha demin denemiştim, o yüzden true'yu burada gördünüz. Tamam'a basıyorum ve true şeklinde çıktıyı alıyorum. Navigator Object diğer bir nesnemiz. Burada tarayıcı ve cihaz hakkında bilgiler alabiliyoruz. Ne demek istiyorum? Hemen bir console nokta log ile birlikte bunları bir yazdıralım. User agent dediğim zaman kullanıcının tarayıcı bilgilerini aslında alıntılayabiliyorum. Burada alabiliyorum. Mesela language'ini alabilirim.
T R T R ya da online olup olmadığı değerini alabilirim. Çıktısına bakalım. False geldi. Aslında internete çıkışım var ancak localhost'u ayağa kaldırdığım için arkadaşlar muhtemelen o yüzden olabilir. Normalde internet bağlantısı gibi kontrollerde bu kullanılmakta. Bir diğer objemiz location objesi. U R L ile ilgili bilgileri burada aslında döndürebiliyoruz. Yönlendirme vesaire yapabiliyoruz. Location nokta href ile birlikte şu U R L'i alabiliriz. Ya da şunu yapabilirim. Direkt bir atama yaparsam eğer şöyle H T T P S w w w nokta google nokta com dersem eğer direkt Google'a yönlendirecektir beni. Location hostname'de alan adını ve portu döndürecektir. Tabi şuraya bir localhost yazalım da portu da yazalım. elli beş çift sıfır olması lazım. Hostname'e baktığım zaman localhost olarak gelecektir. Pathname'e bakalım bir de. Burada da path'imiz bizim aslında sonunda sadece bir slash varmış gibi düşünebilirsiniz. Ana dizindeyiz yani. Location search normalde biz şurada soru işareti, I D, işte beş gibi bir değer verebiliriz. Örnek veriyorum, kategori, teknoloji şeklinde parametreler verebiliriz. İşte böyle parametre verdiğiniz zaman bu parametreyi almak isterseniz eğer location search kullanmanız yeterli olacaktır. Bir başka örneği de şu. Const params dedikten sonra new U R L search params derseniz ve location search dedikten sonra buradakiler böyle tek string olarak geldi ya, bunların parçalayıp almak isterseniz eğer bunu yapmanız yeterli olacaktır. Params nokta get, işte dışarıdan ne kullandık? I D kullandık mesela. Aynı zamanda burası kategoriydi. Tık diye baktığın zaman beş değerini ve teknoloji değerini alabilirsiniz. Location hash dediğimiz bir property var. Burada da diyez ile başlayan kısmı verir. Hemen örneklendirelim. Şöyle console log'la birlikte şurada location hash diyorum. Sayfa yenilediğim zaman herhangi bir şey görmeyeceğim. Ancak şöyle deneme yazarsam buradaki deneme çıktısını görüntüleyebilirim. Sayfayı yeniden yüklemek istersek location reload dememiz yeterli olacaktır. Ama burada gördüğünüz gibi tekrar tekrar yükleme yapıyor. Her yüklemede çünkü burası çalışıyor. O yüzden bunu bir açıklama satırı yapalım. Yani ne demek istiyorum? Sayfa reload oluyor. Aynı kod bir daha çalışıyor. Bir daha reload etmiş oluyor. O yüzden bu doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Şimdi assign ve replace'i göstereceğim. Bunun için şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir A tag'i kullanacağım. H T T P S, buna H T T P S demeyelim. Şöyle buton koyacağım. A tag'i de değil. Bir button ekledikten sonra on click olduğu zaman go to U R L diyelim. Şöyle bir tane metodumuz olsun. Buraya göndereceğiz. Nereye göndereceğiz peki? Yani dışarıdan bir U R L de alabiliriz ama şimdilik onunla uğraşmayacağım. Location nokta assign dedikten sonra H T T P S w w w nokta google nokta com, şurada function olacak bu şekilde. Şuraya da localhost elli beş çift sıfır diyorum. Buton geldi. Butonun içeriğini verelim. Adrese git dedim. Tıkladım ve Google'a yönlendirdi. Gördüğünüz gibi burada geçmişte history'de bu yönlendirmeyi görüntüleyebiliyorum. Şimdi burayı temizleyeceğim. Burayı kapattım. Geldim burada replace diyorum. Kaydediyorum. Tekrar localhost elli beş çift sıfır dedikten sonra adrese git diyorum. Tekrar buradan geçmiş açacağım.
Bakın burada Google nokta com'u görüyorum ama yönlendir, yönlendirdiği sayfayı görmüyorum dikkat ederseniz. Yani replace'te ne yapıyoruz o zaman? Yeni sayfaya gider ama geçmiş kaydı silinmiş oluyor. Hangi sayfadan geldiğinizin aslında kaydı silinmiş oluyor. History nesnesi var. History object dedikten sonra şurada mesela history back diyelim. Yani bir geri gitmesini bekleyeceğiz. Bunun için tabii ki bir sayfayı açalım. Ee, bunu da butona bağlayacağım arkadaşlar. Geri git dedim. Back diye bir tane metoda gidiyor olsun. Şöyle function back, bu şekilde burayı düzenledim. Tekrar localhost'u açtım. Geri git diyorum ve Google'a geri götürecektir beni. Forward'da ileriye götürecektir. İleri git, forward diyorum. Aynısını aldım. Burada da forward dedim. Şuraya geldim. Tekrar localhost diyorum. Şimdi adrese git dedim. Şuradakini de açayım. Adrese git dedim. Adrese gitti. Kendim geri geldim. Tekrar ileri git dediğimde gördüğünüz gibi history'de aslında olduğu için ileriye gidebildim. Geri git dediğim zaman da tabii ki tekrar Google'a geliyor olacak. Sayfamı tekrar açayım. Şurada console log'la birlikte history length'ini görebiliriz. İki tane aslında history'de item varmış. Geçmiş değeri varmış. Şöyle geçmişe gidersem iki tane gördüğünüz gibi geçmişte sayfa bulunuyor. Bir de history go var. N kadar ileriye git ya da n kadar geriye git diyebilirsiniz. Bunun için tabii ki negatif değeri önemli. Bir adım ileriye git derseniz artı demiş olacaktır. Burada şöyle yapalım. Forward'a gidelim ve şunu da açıklama satırı haline getirelim. Tabii bir adrese gidelim önce. Sonra ileri git dediğim zaman gördüğünüz gibi go çalışacaktır. Burada da bunu eksi bir dersem de aslında geri git demiş olacak. Tekrar localhost'a getirdim sizi. Adrese git diyorum. Burada geri git dediğim zaman gördüğünüz gibi aynı işlemi tekrarlamış oluyorum. Yani buradaki avantaj şu oluyor. Ben buraya sayısal olarak iki adım, üç adım tek seferde geri götürebilirim. Şimdi screen nesnemiz var. Bu da ekran çözünürlüğü hakkında bilgi verir. Peki hangi değerlere sahip? Onları bir hızlıca ben arkadaşlar buraya yazayım. Size sözel olarak aktaracağım. Peki farkları ne? Genişlik, yükseklik dedik. Tamam, bin dokuz yüz yirmi, bin seksen. Bu sizin bu monitörünüzün yani ekranınızın tamamının çözünürlüğünü verir. Bilgisayarda ben şöyle bir masa üstüne döneceğim. Burada görüntü ayarlarını açtığım zaman monitör çözünürlüğü olarak bin dokuz yüz yirmi bin sekseni görüntüleyebiliyorum. Bu tam olarak ona karşılık geliyor. Bu tarayıcı şu an mesela şöyle olsun ve sayfayı yenileyim. Bakın bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olmaya devam ediyor. Yani bunu küçültmem bir şeyi değiştirmedi. Çünkü sizin bilgisayarınızın aslında çözünürlüğünü sizlere vermiş oluyor. Peki buradaki bin otuz iki ne? bin dokuz yüz yirmiye biliyoruz zaten. bin otuz iki buradan bir pay var gördüğünüz gibi. O da şu görev çubuğu var ya aşağıda. Bunu kaldırıyor, bu şekilde düşünebiliriz. Ya da üstte bir görev çubuğu varsa atıyorum bilgisayarınızda bunu kaldırmış oluyor. Bir uygulamanın tam ekran olduğu zaman kaplayabileceği maksimum alanı bizlere söylüyor. Diğerleri de şu color depth, pixel depth, renk derinliği, ve piksel derinliği. Bunlarla çok kafanızı karıştırmayayım. Bir de şunu anlatmadan geçmek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki screen width ve screen height değerleriyle Windows'un inner height ile inner width değerleri birbirinden farklı. Bu kafanızı karıştırabilir. dokuz yüz on bire yedi yüz elli altı diyor dikkat ederseniz. Ben şu tarayıcıyı oynattığım zaman bu değeri görüntüleyebiliyorum. Bakın dokuz yüz on bir bunun yüksekliği olacaktır. Genişlik de bu tarayıcının şu görünen alanının genişliğini temsil edecektir. Şu an dokuz yüz elli dokuzda sayfa yeniledim mi dokuz yüz elli dokuz olacaktır genişlik değeri. Yani bunları bu değerlerle erişebiliyoruz. Bu da Windows'un altında. Diğeri de zaten Windows'un altında ama Windows Screen altındaki width şeklinde geçiyor. Bizzat sizin ekranınızın, monitörünüzün çözünürlüğüyle ilişkili değerler, kavramlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.